Mesela bir ümitle kişi öldükten sonra iskat denen bir şey var kültürümüzde. Yani bu adamın namaz borcu bak, namaz borcu, oruç borcusu varsa bunların yerine fidye vererek bu adamın yarın Allah'ın huzuruna çıktığında bu borçtan kurtulması düşüncesi. Bu Birgivi, Muhammediye'nin yazarı İmam Birgivi'nin içtihadı sonucu. Sonra bizim toplumumuzda da İslam dünyasında da bu <clears throat> kabul edildi.
İskata oturmak.
Tabiri de o. Şimdi adam diyelim 70 yaşında vefat etti.
Burayı anlasınlar. Burası müthiş bir şey hocam.
70 yaşında vefat etti. Şimdi babamın devri diyor, iskatı diyor, bunu yani bunu yapmasak olur mu? Bu eksik olur. Orada da eziyet çeker, adam gider o yandan bu yandan para bulur. Bu nasıl hesaplanır? Mesela denir ki, konunun buraya geleceğini biliyordum.
Buğdayla mı?
Şimdi diyelim ki bu adam 70 yaşında. 15 yaşında büluğa erdiğini kabul edelim. 55 yıllık mesuliyeti var ömrünün.
Mesuliyeti var.
55 yılı günde 5 vakit namazdan çarptığın zaman gözüm ne 2750?
2750. Hayır, hayır. Sıfırları koyacağız.
Heh.
İlk başta şeyi çıkardım.
Ben onları yazdım şeyden önce, programdan önce.
275 bin mi?
94.875 vakit namaz. 50 yılda, 55 yılda. Tamam. Oruç da 1650 günde oruç ediyor. Şimdi alimler diyorlar ki bu her vakit namaz için bir fidye. Her gün oruç için de bir fidye. Verirsen olur ki Allah yani bunu kabul eder, seni bu borçtan sorumlu tutmaz vesaire. Yapılan şeyde mesela fidyeyi 10 lira olarak bugün kabul edersek bir kişinin bir günlük yiyeceği demektir. Bu 94.875 vakit namaz için bu paranın tutarı 965.200 lira.
1 milyon lira diyelim hadi biz ona.
1 milyon bugünkü parayla, eski parayla 1 trilyon.
Heh.
Hangi baba yiğit bu parayı verir? Bana onu söyleyin. Ulan hadi diyelim ki bu içtihat doğru. Allah da bunu doğruladı. Siz konuşuyorsunuz zaten. Doğru diyelim. Bunun parası bu. Ha şimdi gel burada. Allah'ın işine bir iş kattınız. Biz bunu halledeceğiz. Senden bu alışverişi kardeşim yani zamanında ödemedi etmedi. Biz bu alışverişi bak bu Cenab-ı Hak'la dalga geçmektir. Bak. Allah'ın dinini maskara yapmaktır bu.
Bu adam senin emirlerini yerine getirmedi. Namazı kılmamış, orucu tutmamış, şunu etmemiş, bunu etmemiş. Sen de borç etmişsin bunu ona.
Al parasını da.
Şimdi gel döne, <clears throat> al parasını da konuşma.
Tövbe.
Tövbe ya Rabbi, tövbe. Bak bazı hareketlerin ne anlama geldiğini böyle söylersen vatandaş doğru anlar. Böyle söyleyeceksin.